Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlerle 3 renkle yapılan lif modeli paylaşacağım. Kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açarak yaptığım paylaşımlardan haberdar olabilirsiniz. İlk olarak sarı ipimi alıyorum. Sarı ipimle zincir çekerek başlıyoruz. Şöyle kamerayı biraz indireceğim. Evet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çektim. İlk zinciri girdim. Şöyle kapattım. Bir zincir çektim. Buraya bir tane fıstık yapıyorum. Kapattım. 2 zincir çektim. Aynı yuvaya bir fıstık daha. Kapattım. 2 zincir çektim. Tekrar aynı yuvaya bir fıstık daha yapıyorum. Kapattım. Evet, kapattım. Arada 2 zincir çekiyorum. Bu şekilde yuvamızın içerisinde toplamda 6 tane fıstık olana kadar aralarda da 2 zincir çekerek devam edelim. Evet arkadaşlar, şöyle bakın. Toplamda 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane fıstık olana kadar yaptım. Aralarda 2 zincir çektim. Şimdi ilk fıstığımın şöyle tepesine battım. Ara yuvaya girdim. Bir zincir çektim. İlmeğimi genişlettim. Bir fıstık yaptım. Kapattım. 2 zincir çektim. Aynı yuvaya bir fıstık daha kapattım. Bir zincir çektim. Diğer iki fıstık arasına geçiş yaptım. Buraya da bir fıstık yaptım. Kapattım. 2 zincir çektim. Aynı yere bir fıstık daha. Kapattım. Bir zincir çektim. Bu şekilde arkadaşlar her fıstık arasına ikişer tane fıstık yapıyoruz. İki fıstık arasına iki zincir, geçişlerde şu kısımlarda bir zincir yapalım. Evet arkadaşlar, şöyle sıra sonuma geldim. Burada en son zincirimi çektim. Şurada ilk yaptığım fıstığın tepesine girdim. Şimdi orta iki fıstık arasına girdim. Bir zincir çektim. Bakın ikili olan fıstık arasına girdim. Buraya bir tane fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir zincir çektim. Aynı yuvaya bir fıstık daha.
Kapattım. Bir zincir, aynı yuvaya bir fıstık daha. Kapattım. Bir zincir, tekrar aynı yuvaya bir fıstık daha yaptım, kapattım. Bakın 1, 2, 3, 4 tane fıstık oldu. Bir zincir çekiyorum. Geçiş yerine değil, iki fıstık arasına giriyorum. Bir fıstık kapattım. Bir zincir, aynı yere bir fıstık daha kapattım. Bir zincir, tekrar bir fıstık, bir zincir. Bu şekilde yine 4 tane fıstık yapıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar her ikili fıstık arasında geçiş yerlerinde değil, fıstık aralarına 4'er tane fıstığımızı yapalım. Aralarda da bir zincir çekelim. Evet arkadaşlar, şöyle yine sıra sonuma geldim. Bakın her ikili fıstık arasında 4 tane tekli fıstık yaptım. Şu şekilde bir zincir çektim. İlk fıstık tepesine girdim. Oradan da iki fıstık arasına geçiş yaptım. Şöyle bir zincir çektim. Buraya bir fıstık şöyle yaptım. Kapattım. İki zincir çektim. Aynı yuvaya bir fıstık daha yapıyorum. Kapattım. Bir zincir çektim. Sıradaki bakın fıstık arasına giriyorum. Bir fıstık yaptım, kapattım. İki zincir çektim. Aynı yuvaya bir fıstık daha. Kapattım. Bir zincir, diğer fıstık arasına girdim. Buraya da bir fıstık kapattım. İki zincir yaptım. Aynı yuvaya bir fıstık daha. Kapattım. Bakın bu şekilde her fıstık arasında ikişer tane fıstık yapıyoruz. Buradaki geçiş yerine yapmıyoruz. Bir zincir çektim. Diğer iki fıstık arasına bir fıstık kapattım. İki zincir, tekrar aynı yere bir fıstık daha kapattım. Arada bir zincir, diğer ikili fıstık arasına girdim. Buraya yine bir fıstık.
2 zincir çektim. Bu şekilde arkadaşlar her fıstık arasına ikişer tane fıstık yapıyoruz. Fıstık aralarına 2, geçişlere bir zincir çekelim. Evet arkadaşlar, bakın şöyle sıramı tamamladım. İpimi koparttım. Şimdi beyaz rengime geçiyorum. Beyaz ipimle şöyle bir zincir çektim. Şuradaki bakın iki fıstık arasındaki geçiş yerimiz var. Buraya ipimi sabitliyorum. Bir zincir de çekelim, sağlam olsun. Buraya bir tane fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir zincir çektim. Aynı yuvaya bir fıstık daha. Kapattım. Bir zincir çektim. Bakın buradaki ikili fıstık arasına giriyorum. Bir fıstık yaptım. Kapattım. Bir zincir çektim. Diğer Evet, buraya da bir fıstık yaptım. Şöyle kapattım. Bir zincir çektim. Diğer fıstık arasına bir fıstık kapattım. Bir zincir çektim. Diğer fıstık arasına girdim. Buraya da bir fıstık yaptım, kapattım. Bir zincir, tekrar sıradaki fıstık arasına girdim. Bir fıstık yaptım, kapattım. Bakın hep tekli fıstık yaptık. Sadece şu ara girişteki kısmı 2 yapmıştık. Şimdi bakın yine buradaki ara kısma da 2 tane yapacağız. Bir zincir çektim. Araya girdim. Bir fıstık yaptım, kapattım. Bir zincir çektim. Aynı yuvaya bir fıstık daha. Kapattım. Bir zincir, sıradaki <clears throat> fıstık arasına girdim. Bir fıstık yaptım, kapattım. Bir zincir, sıradaki fıstık arasına kapattım. Arada bir tane zincir. Bu şekilde arkadaşlar bütün fıstık aralarına bir zincir çekiyoruz. Sadece bakın şuradaki geçiş dilimlerin şuradaki kenardaki geçiş yerlerine iki fıstık yapıyoruz. Bakın burayı da birer tane yapacağız. Şuradaki geçiş kısmına gelince ikili fıstık yaparak devam edelim. Evet arkadaşlar, şöyle sıra sonuma bakın geldim. Bütün fıstık aralarına bir fıstık yaptım. Sadece şuradaki geçiş yerlerine ikişer tane fıstık yaptım. Şimdi bir zincir çektim. Fıstık tepesine şöyle girdim. Burada da fıstık arasına şöyle geçiş yaptım. Bakın ikili fıstık olan kısmımızdayız. Bir zincir çekiyorum. Buraya bir tane fıstık şöyle yaptım. Kapattım. Bir altta iki tane yapmıştık. Bakın şimdi bir tane yapıyorum. Sıradaki boşluğa girdim. Bir fıstık yaptım. Kapattım. Bir zincir, sıradaki fıstık arasına. Bu sırada arkadaşlar her boşluğa, her fıstık arasına bir tane fıstık yapıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Bir altta ikili yaptığımız fıstık arasına da bir tane yapıyoruz. Bir zincir aralarda. Bakın arkadaşlar bu şekilde. Bütün fıstık aralarına birer tane fıstık yapıyoruz. Bakın buradaki ikili yere de bir. Buradaki bütün boşluklara, fıstık aralarına birer tane fıstık yapalım. Evet arkadaşlar, şöyle sıra sonuma geldim. Biraz büzülme oldu. Şöyle elimle açtım. Bu şekilde bitirmiş oldum. Şimdi yeşil ipime geçiyorum. Yeşil ipimle bir zincir çektim. Şöyle bir zincir çektim. Bakın şöyle ipimi koparttım. Kısma şöyle ipimi sabitliyorum. Bir zincir çektim. Buraya bir tane fıstık yapacağız. Bir altta yaptığımız gibi her fıstık arasına bir fıstık yaparak bu sırayı da devam ediyoruz. Şöyle bir zincir çektim. Diğer fıstık arasına giriyorum. Buraya da bir fıstık. Buradaki zincir sayımı da 1 ile başlıyorum. Eğer çok büzülme olursa 2 yapacağım. Sizler de el ayarınıza göre ayarlayabilirsiniz. Bir fıstık, bir zincir. Bu şekilde etrafını tamamlayacağız. Bir zincir çektim. Diğer fıstık arasına girdim. Bir fıstık kapattım. Bir zincir. Bu şekilde arkadaşlar etrafını tamamlayalım. Dediğim gibi eğer çok sıkılma, büzüşme olursa iki zincire de çıkartabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şöyle sıramı tamamladım. Burada ilk yaptığım fıstığın tepesine girdim. Orta kısma bakın şöyle giriyorum içeri. Bir zincir çektim. Altta yaptığım gibi yine aynı şekilde devam ediyorum. Bir fıstık yapıyorum, kapattım.
2 zincir, sıradaki fıstık arasına girdim. Fıstık sayımı 2'ye çıkarttım. 2 zincir. Bu şekilde 2 zincir çekip her fıstık arasına birer tane fıstık yaparak devam edelim. Evet arkadaşlar, bu şekilde yeşil ipimi de tamamladım. İpimi koparttıktan sonra şimdi beyaz rengime geçiyorum. Şöyle beyaz ipimle bir zincir çektim. Şöyle iki fıstık arasına giriş yaptım. Bir zincir, buraya bir tane fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir fıstık. Şöyle diğer fıstık arasına giriyorum. Buraya da bir fıstık. Kutu tekniğiyle ilerleyeceğiz. İkisini birden kapattım. Tekrar tepeye bir fıstık. Fıstık arasına, sıradaki fıstık arasına giriyorum. Buraya da bir fıstık. İkisini birden kapattım. Bu şekilde arkadaşlar ikili fıstık yaparak etrafını tamamlayalım. Evet arkadaşlar, şöyle beyaz ipimle etrafında geçiş yaptım. Şöyle biraz büzüşme oldu ama üst sırada arttırma yapacağımız için kendini toparlayacak. Bu şekilde sıra sonuma geldim. Şimdi bakın burada bir tane fıstık yapıyorum tepeye. Yine ara boşluğa girdim. Bir fıstık yaptım. Kapatmıyorum. Burada ilk fıstık tepesine batıyorum. Şöyle üçlü fıstığımın hepsini birden kapattım. Bir zincir çektim. Bakın birleştirme kısmında yaptık. Şöyle biraz toparladı kendine. Şimdi buraya tekli bir fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir fıstık. Karşıya bir fıstık. İkisini birden kapattım. Yine kutu tekniğiyle ilerleyeceğiz. Şöyle arkadaşlar bakın 6 tane fıstığımız olana kadar yapalım. Evet arkadaşlar bakın şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane fıstık yaptım. Şimdi tepeye bir fıstık yapıyorum.
Dibine bir fıstık. Bakın karşıya batmadım, dibine battım. İkili olarak kapatıyorum. Burada bir arttırma işlemi yaptık. Bu şekilde bakın tepeye yaptım ve en son battığım yere battım. Şimdi tekrar ikili olarak yine topluyorum. Bir tepeye, bir karşıya. İkisini birden kapattım. Bu şekilde arkadaşlar yine 6 tane fıstığımız olana kadar yapalım. Evet şöyle arkadaşlar bakın son arttırma yaptığım yer burası. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane fıstığı yaptım. Şimdi tekrar bir arttırma yapacağım. Tepeye bir fıstık yapıyorum. Bakın en son battığım <clears throat> yere fıstık dibine girdim. Buraya da bir fıstık. Burada da bir arttırma yapmış olduk. İkili olarak topluyorum. Bu şekilde arkadaşlar 6 fıstık yapıp bir arttırma yapıyoruz. 6, bakın şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6 fıstık bir arttırma şeklinde tamamlayalım. Evet arkadaşlar şöyle sıra sonuma geldim. Burada en son arttırmamızı yapacağız. Bakın şu şekilde göstereyim. Her 6 fıstıktan sonra arttırma yaptık. Burada 1, 2, 3, 4, 5. sıramdayım. 5 fıstık yaptım yani. Şimdi burada bakın şu şekilde buraya bir fıstık yapıyorum tepeye. Bu da 6. olacak. İlk yaptığım fıstığın dibine, bakın ilk yaptığım fıstığın dibine batıyorum. Kapatmadan fıstığın tepesine, ilk yaptığım fıstığın tepesine de batıyorum. Şöyle üçlü olarak topladım, hem de birleştirmiş oldum ve arttırmamı da yaptım. Bakın burada arttırma yaptığım yer 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6'dan sonra yine arttırma işlemi denk gelmiş oldu. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bir üst sıraya geçiyorum. Burada tepeye yine bir fıstık kapattım. Yine kutu tekniğiyle ilerleyeceğiz. Tepeye bir, karşıya bir. İkili olarak kapattım. Bu şekilde arkadaşlar yine kutu tekniğiyle ilerliyoruz. Burada da 5 fıstıktan sonra arttırma yapıyoruz. Altta 6 fıstık yapıp arttırma yapmıştık. Şimdi 5 fıstık yapıp arttırma yaparak sıramızı tamamlayalım. Evet arkadaşlar şöyle bakın sıra sonuma geldim. Modelimiz biraz daha rahat oldu. Bu sırada arttırmalarımızı yaptığımız için. Şimdi burada en son arttırmamı yapıyorum. Bir tepeye, bir bakın ilk yaptığım fıstığın dibine, Bir de ilk yaptığım fıstığın tepesine. Hem arttırmamızı yapıyoruz hem birleştirme kısmını yapmış olduk. Şöyle bir zincir çektim. Bakın bu şekilde ipimizi kopartıyoruz. Bakın burada da yine en son arttırmamızı yapmış olduk. Bakın burada 1, 2, 3, 4 bu şekilde yapmış olduk. En son bakın burada 1, 2, 3, 4, 5 yaptık. En sonuncusunda da 1, 2, 3, 4 fıstık denk gelmiş oldu. Şimdi sarı rengimle bir sırada kutu tekniği yine aynı şekilde devam edeceğiz. Yine burada yaptığımız gibi aynı şekilde. Bir sırada sarı ipimizle yapıyoruz. Şöyle burada bakın ipimizi de saklayarak devam edeceğiz. Buraya bir fıstık yapıyorum. <clears throat> Kapattım. Şöyle bir tepeye batıyorum. Bir karşıya. İkisini birden kapattım. Yine dediğim gibi arkadaşlar kutu tekniğiyle devam ediyoruz. Burada da bakın burada da 4 fıstık yapıp bir arttırma yaparak şöyle göstereyim. Kutu tekniğiyle devam ediyoruz. Bir arttırma yapacağız. 4 fıstık. Bakın 1, 2, 3, 4 fıstık yapacağız. Bir arttırma şeklinde yapalım. Evet arkadaşlar şöyle sarı ipimle de etrafını tamamladım. Şu şekilde sarının en son sırasında yine üçlü olarak toplama yaptım. Arttırmamı yaptım. Şimdi kenar oyası içinde yeşil ipimi aldım. İki fıstık arasına sabitledim. Bir fıstık yaptım. Kapattım. Sıradaki fıstık arasına girdim. Kapattım. Bir zincir çektim. Bir fıstık kapattım. Sıradaki fıstık arasına girdim. Bu şekilde etrafını da yeşil ipimizle tamamlıyoruz. Kapattım. Sıradaki fıstık arasına tekrar bir zincir. Tepeye bir fıstık. Kapattım. Sıradaki fıstık dibine girdim.
Bir fıstık kapattım. Bu şekilde de birleştirme kısmını yapıyoruz. Bir zincir çektim. Burada ipimi kopartıyorum. Bu şekilde etrafını tamamlayalım. Modelimiz de bu şekilde bitmiş hali. Yine çok güzel, çok da kolay bir model oldu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.